Bahçeli'nin mitinginde kavga, MHP'lilerle AKP'li vekil yumruklaştı. Bahçeli'nin Manisa mitingi öncesinde, alana VIP bölümünden girmek isteyen AK Parti Milletvekili Tamer Akkal'la Ülkü Ocakları görevlileri arasında tartışma çıktı. Tartışma yumruklu kavgaya dönüştü. Cumhur İttifakı ortaklarından MHP'nin Genel Başkanı Devlet Başkanı, dün, Aday Belli Karar Net mitingi için Manisa'ya gitti. Bahçeli'nin mitingi öncesi, alana VIP girişinden girmek isten AK Parti Manisa Milletvekili Tamer Akkal'la, Ülkü Ocakları görevlileri arasında tartışma çıktı. Pencere TV'den Ahmet Ünsal'ın haberine göre, Ülkü Ocakları görevlisinin AK Partili Akkal'a, "Sizi tanımıyorum, buradan alamam," demesinin ardından başlayan olaylarda fiziki şiddete dönüştü. AK Parti Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık'ı arbedenin içerisinden danışmanı alıp kurtardı. AKP Manisa Milletvekili ve partinin MKYK üyesi Murat Baybatur'un araya girmesiyle birlikte kavga, MHP'nin içerisindeki grupların kavgasına dönüştü.
MHP'li
Yöneticiler AK Parti Manisa Milletvekili Tamer Akkal'dan özür diledi.
Özür dilediler.
Akkal ise olayların kendisi yüzünden çıkmadığını belirterek, "Ben miting alanına girmek için ilgili giriş yerinden geçmek istediğimde oradaki Manisa milletvekillerini tanımayan bir görevli bana, sizi tanımıyorum buradan alamam, dedi. Ben de kendisine, ben Manisa milletvekiliyim, dememe rağmen almamakta ısrar edince araya genel başkan yardımcıları girmesiyle öylelikle miting alanına girebildim.
Benim de bir
Anlam yükleyemediğim şekilde ortalık birden karıştı, hatta ben de çıkan kavgayı ayırmaya çalışanlar arasındaydım, dedi.
İYİ
Parti'den istifa etmişti. Tamer Akkal, meclise İYİ Parti saflarından girmiş, daha sonra partisine yönelik eleştiriler getirerek istifa etmişti. Akkal, daha sonra da AK Parti'ye katılmıştı.